Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Enis. Ne yapıyorsunuz? Bugün sizle beraber Xd rp oynuyoruz. Kayıp şehir mi oynayalım, normal şehir mi? Bence ilk bir normal şehir oynayalım. Sonra kayıp şehir değiştirebiliyorsak ya da silip tekrar yükleyeceğim. Bu arada abone olup like atmayı unutmayın. Burada boş. Şimdi hemen karakterime başlıyorum. Ve evet, tut. Yüz olarak bu daha güzel. Tamam, saç bu güzel. Saç rengi siyah olmasın. Ben siyah çok sevmem saç. Üst. Bu olabilir. Şunu bir bekletelim. Bu da olabilir. Bu da olabilir. Bu da. Ha, yok ya bu. Neyse. Bunlar ceket. Olabilir. Ben uzun alt istiyorum. Aa, bunu giyeyim. Ay, çok çirkin. Hiçbir güzel bir şey yok ki burada. Tamam, bunu giyeyim. Yapacak bir şey yok. Ayakkabı. Düzgün bir şey vardır umarım. Ay, bu ne, bu ne, bu ne? Yanlış giydim. Heh, bu olabilir. Yok ya, bu. Tamam, şimdi şapka. Şapka takmazsam. Şapka takmayacağım. Kulaklık. Takmayacağım. Tamam. Çok güzel. <laughs> Takmayacağım. Takmayacağım. Eldiven takmayacağım. Bu ne? Bir eldiven takmayacağım. Sırt çantası. Sırt çantası. Tam güzel. Hazır. Evet. Adımı farklı bir şey koyacağım. Enis koymayacağım. Adımı Tonton Dede. Tonks koyacağım adını. Neden Tonks olduğunu bilmiyorum. Aklıma orada Tonks gördüm. Geçersiz. Tonks 1 2 3. Dur ama boşluk olduğu için. Tonks 1 2 3. Aklıma Tonks geldi. Ve ben de Tonks olmak istedim. Oha, çok güzel. PKXD'ye çok benzemiyor. Çünkü PKXD böyle daha yapay bir dünya gibi. Bu Roblox'a çok benziyor. Ama burada ne yapacağız? Aa, araba. Ben arabayı.
Yürücü. Oha. Yürümüyor. Neyse çıkalım. Silahlı bir adam geziyor. Benim neden silahım yok? Çanta. Ben evime ışınlanacağım. Arsa. Oha, bildiğin Roblox bu. Bildiğin Roblox. Ben de öyle istiyorum. Bildiğin Roblox. Şunu istiyorum bu ev. Değil. Kilitleyelim. Oha abi, Roblox bu ya. Bu bildiğin Roblox. Bak buradan çıkabiliyoruz. Hesap kaydetmeyeceğim. Şurada evim var. Hep buradan gitmek istiyorum. Ben bundan gitmek istiyorum. Ben bunu yapacağım. Değiştir. Bu küçük ev daha güzel. Kilitli mi? Hı. Şimdi kilitli. Ben buraya da ev yapacağım. Ay olmuyor, neyse. Ev nasıl kilitli değil? Ama kilitli görünüyor. Yok, kilitli. Şurada biri vardı. Evine eleyim. Eleyim. Ben tam Tonks 1 2 3 koydum adını. Buraya gireceğim ben. XRP'de ne yapıyoruz onu da bilmiyorum. Yine banka. Ben para çekmek istiyorum. Para öde. Para bulunuyor. Para bulunuyor. Para nasıl bulacağız ki? Kapı rüzgardan açılıp duruyor, sinirim bozuldu. Neyse. Para burada. Bu kırılıyor mu? Yukarı çıkalım. Ya burada ne yapıyoruz ki? Bu ne ki? Banka mı burası? Hayır düşme. Burası bildiğin Roblox Brookhaven olmuş. Ya Roblox. Bu arada arkadaşlar Roblox oynamamı istiyorsanız nasıl oynayacağımı ben de bilmiyorum da. Belki gizli sitelerden indirirsem oynayabiliriz. Ama çok emin değilim. Minecraft ikincisinin gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Tonks 1 2 3. Aa, numaram da belirlenmiş. 640 89. Bakalım. Araba nasıl çıkıyor? Ha.
Araba nasıl çıkaracağız acaba? Ama neden hepsi ya? Sürücü. Sürülmüyor. Heh. Sürülüyor. Hu. Hu hu. Çok güzel. Ay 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 ay. Durmuyor. Heh. Nasıl ineceğim? Zıplayarak iniliyor. Ha böyle. Ben denize girdim. PKX'de de böyle PKX'den daha fazla şey burası animasyonlu. Denizin içine giriyor. Ben sonuna kadar gideceğim deniz. Zıplayarak. Ay el kilitlemiş. Aracımış. Bildiğim Brookhaven kanka bu ya. Bu Brookhaven ya. Aşırı Brookhaven. Çalıntı değil de. Bence Roblox oynamamız için bunu yapmışlar. Ama çok güzel. Ama bir amaç yok. Ya Brookhaven'da da yoktu mesela. Burada da yok. Bir amaç yok. Sadece amacın eğlenmek. Yani öyle bir amaç var. Senin kendi kafanda kurduğun bir amaç. Ben onu anlamadım. Mesela Brookhaven'da kombine aşırı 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 fazlaydı. Brookhaven oynuyordum. Ama şu an zaten oynamıyorum. Buralardan daha fazla gidilmiyor mu? Gidilmiyor galiba. Ben şu yoldan gideceğim. Geçilmiyor ya. Ben başka araba istiyorum. Ben bu taksiyi... Tamam ben o zaman çıkaracağım o arabayı. Neyse. Arkadaşlar ben bu oyuna hiçbir şey anlamadım. Bu oyunda başka ne yapacağımızı bilmiyorum. Yorumlara yazın ne yapabiliyoruz bu oyunda bilmiyorum. Burada ne yaptım, ne olduğunu da bilmiyorum. Aa evim niye kilitli değil? Daha gidilmiyor bakın. Oha neden gidilmiyor? Ama burada evler var. Arabayla gidiliyor. Bir dakika bir dakika mantık. After varsa yapacaksa mantık hatası var. Yani şuradan sonrası gidilmiyor. Yok ya gidiliyormuş. Gidilmiyor. Oha. Kaldım. Arkadaşlar bu videodan da bu kadar olsun. Hiçbir şey anlamadım. Keşke tenimi biraz daha açık yapsaydım. Ben açık tenliyim de o yüzden söyledim. Bu videodan da bu kadar olsun. Görüşmek üzere. Burada dans falan yok. Neyse. Bu videodan da bu kadar olsun. Görüşmek üzere. Abone olup like atmayı unutmayın.